Kimin Müslüman olmasının ardından İslam'ı açıktan açığa anlatmaya başlanıyor?
Baba bastı. Hazreti Hamza.
Teşekkür ederim.
Hadi ya.
<laughs> Bismillah.
Bir yanlışlık yok değil mi?
Seni...
Peygamberimizi en çok etkileyen ayet hangisidir?
Ya.
Emrolunduğun gibi dosdoğru ol.
Evet, hangi ayet?
Ayeti direkt kendisini söyledim. Hud suresi 112. ayet. Madem bu kadar istiyorsun ben keserim bunu. Kestim, sakin ol.
Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik vazifesiyle görevlendirildiği dağ hangisidir?
Hira'da.
Hayır. Hira mağarası baba Nur'da.
Hira mağarası işte.
Baba kesiyorum ben.
Kes ya.
Kestim baba.
Hazreti Hamza radıyallahu anh hangi savaş?
Ya baba adam soruyu soramıyor, bu da bir de. Doğru mu?
Uhud Savaşı.
Mekke hicretin kaçıncı yılında fethedildi? A6, B8.
6 derdim, 6. Çok da...
Yanlış.
Hadi ya.
Çok üzgünüm gerçekten.